Onun sevdiği Rabbi, ondan neyi istemişse onu yapmaya çalışır. Bütün çabasını, gayretini ona göre sarf eder, kendisine muhatap da kabul etmez. Rakip kabul etmez. İnsan benim rakibimdir demez. Sen ancak kendi nefsine rakipsin. Nefsin sana rakiptir. Senin mücadeleyi onunla yapman gerekiyor. Allah benimdir değil, ben Allah'ınım demen lazım. Ben Allah'a aitim demen lazım. Böyle birinin Allah'a duası nasıl olur, nasıl olmalıdır? Evet. Ya Rabbi bana şunu ver, bunu ver değil. Ya Rabbi sen benden ne istiyorsun? Nasıl olmamı istiyorsun? Nasıl yapmamı emretmişsin? Nasıl yapsam evet, beni seversin? Diyorsa bu iman etmiştir. Bu imanlı biridir. Bu gerçekten Allah'ı seviyor, biliyor ve tanıyor. Kendine göre Rabbini tanımış. Kul olmayı, abd olmayı kabul etmiş. Evet, gerçek sevgi budur. Öteki, benim olsun diyen sevgi, zehirli sevgidir. Nefsin sevgisidir. Sonradan kendi kendine ürettiği o benliğin sevgisidir. Kendini ilah zanneden nefsin sevgisidir. Benim olsun diyor. Sen eğer kendini Allah'a ait kılarsan, Allah sana her şeyi verir. Allah'ın nasıl bir nimeti varsa hepsi senindir. Ama sen kendini Allah'a ait kabul etmezsen, senin derdin Allah'a ait olmak olmazsa, onu kendine ait kılmaya çalışırsan hiçbir şey alamazsın. Evet, Allah kahhardır dedi. Evet, öyle buyurmuştu.
Evet, Allah kahhardır. Kendisine ortak olarak koştuğun bütün sevgileri senden alır. Onu kahreder. Allah bunu kabul etmez. Ortak kabul etmez yani. Sen müminsen ve senin gönlünde Allah'tan başka sevgiler varsa, benimdir, benim olsun diyorsan, sen kahrolmaya mahkumsun demektir. Eğer burada bunu kabullenemezsen, cehennemle temizlenirsin. Yerin cehennem olur yani. Ya boyun büker, Rabbini kabul edersin, ben sana aitim dersin, ya da Allah sana cehennemde bunu söyletir. Cehenneme giren biri evet, nasıl bir hal yaşar? Hiçbir şeye sahip çıkabilir mi? Hiçbir şey için bu benimdir, bu benim olsun diyebilir mi? Hiçbir şekilde benim bir gücüm var diyebilir mi? Diyemez. Bunu böyle bir sefer diyememesi yetmez. Evet, günde binlerce sefer söylemesi lazım ki o halden kurtulsun. Ama burada söylerse bu onun için kolaydır. Bu onun için rahmet olur. Eğer Allah'ın rahmetiyle onu yapmazsa gazabıyla, kahretmesiyle yapmak zorunda kalır. Onun için kıyamet günü Allah kıyamet yerindekilerine hitap ediyor. Buyuruyor ki, bugün mülk kimindir? Evet, buyurdu ki Resulullah Efendimiz, hiç kimse cevap veremez. Herkes susmuştur. Allah cevap veriyor. Bugün mülk kahhar olan Allah'ındır. Evet. Mülke, mülküme sahip çıkanları kahredeceğim gündür bugün. Evet, dünyadayken imtihan yeriydi. Size mühlet verdim. Ama bugün mülküme sahip çıkanları kahredeceğim gündür. Haddini bilmeyip, haddini aşıp, bana ortak olmaya kalkanları kahredeceğim gündür. Evet, bırakın bir şeye sahip çıkmayı, adam Allah'a sahip çıkmaya çalışmış. Allah bizimdir diyor. Sen bizim yolumuzda bizimle olmazsan, seni Allah'ın yoktur diyor. Niye? Bize aittir diyor, vermiyor. Sahip çıkmış.
Bundan daha zalim kim olabilir? Zulmü kendisine yapıyor. Bunun farkında değildir. Allah alemlerin Rabbidir. Bütün alemler O'nundur, O'nun kuludur. Hangisine nasıl dilerse öyle muamele eder. Sen de bu alemde bir kulsun. Kendi kulluğunu, abdiyetini bil, acizliğini bil. Allah'a ait olduğunu kabul et. Nefsine kabul ettir. Onun içinde hiçbir şeye sahip çıkma, bu benimdir deme. Senin değildir. Sen bile sana ait değilsin. Bir tel saçına bile beyazlama diyemezsin. Ona mani olamazsın. Hadi gücün sana yetiyorsa o bir tel saçına söyle beyazlama. Bakalım seni dinler mi? Eğer sen sana aitsen hadi ölme bakayım. Niye ölüyorsun? O kadar ölümden korkuyorsun, kaçıyorsun, çekiniyorsun, unutmaya çalışıyorsun. Hadi ölme. Eğer sen sana aitsen, senin sana ait bir şey varsa, sen kendi hayatına bile sahip değilsin. Neye sahip olabilirsin? Bunu gözünle görüyor, aynı zamanda aklın buna eriyor. Niye ısrar ediyorsun öyle? Sen kendini Allah'a ait kabul edersen, Allah sana ait olur. Allah sana tecelli eder. Allah'ın muradı budur. Sana tecelli etmek. Kendini sana tanıtmak.